Selam arkadaşlar, ben Cenk. Bugün sizlerle Minecraft'ta server tasarlıyorum. Tasarladım hatta. Onu oynayacağız. Evet, çekiyorum Minecraft'ta ama. Hemen yaklaştırayım şunu. Gel lan. Gel. Tamam büyü lan. Bak küçülüyor hala, inada, inada bak. Daha güzelmiş. Aslında çok yakın tutuyorum. İşte burası Warp Orman. Yanlış taraftayım. Bir dakika. Keşke W tuşuna olan gitmesi. Yazıyor ki kırmızı alandan sonra PvP açıktır. Şuradan sonra PvP açık mı? 72 dakika videoyu donduruyorum. Sakın izlemeyi kapatmayın. Arkadaşlar ve warp arsalar. Warp arsalar işte. Kırmızı. İşte ben burayı küçük çektim. Buraya klim anam kırdım. Boyutuyor muymuş lan? Bir dakika lan, neredesin o? Burada şeyimiz var, arsamız. En son yaptığımdan başladım. Şurası var, orayı kapayım. Böyle gece olmuş. Ellerim acıdı. Ya da işte böyle komutlar yazıyor. 2 dakika durduruyorum ve arkadaşlar spawnımız. Bir birkaç numara var işte. Bir masası örs. Spawn burası da işte. Spawn'ı güzel yaptık. Ve arkadaşlar şu an serverdan çıktı. Arkadaşlar durdurup Warp Lapis'e görüşürüz. İşte arkadaşlar burası da Warp Lapis. Benden pulk olmadığı için biraz küçük yaptım. Şöyle yanlarında da şuralarda taştan maçtan bir şeyler, nota bloğundan falan koyabilirsiniz. Ben de pulk olmadığı için böyle yapmıştım. Şimdi de sizi en çok uğraştıklarımı uyduracağım. Warp odun. Yanları VG taş olan yerleri VG'li yapabilirsiniz.
FG atma atabilirsiniz. Şurası işte warp taş. Şu o yerde sakın VG atmayın. Merdivenlere tek VG atınız. Kırıyorlar. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni bir map. Bundan map bir şey link atacağım. Ama şimdi atmayacağım. Arda Gaming kanalının 200 aboneye çıkınca bundan linki ortaya çıkacak. Abone olmayı unutmayın. Like'a da yani abone, tamam mı arkadaşlar? Beni de mutlu edin ki videolar daha seri seri gelsin. Eğer gelmezse yani çok kötü şeyler de olabilir. Hadi görüşmek üzere. Bye.